O olumlu bir gıybet. Ona da gıybet etmiş.
Dördüncü oturumda yeterince çoğunluk oluştu. Gerekli çoğunluk var.
Komisyonumuza havale edilen Karaköprü Belediyesi ek bütçe ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde gelir cetveli 89 milyon 500 bin, gider cetveli toplam 89 milyon 500 bin, komisyonumuz tarafından Karaköprü Belediyesi Başkanlığı'nda yukarıda belirtildiği şekliyle ek bütçe konulması uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Ahmet Kenan Kayral, üyeler Ali Samar, İrfan Şehmusoğlu, Mehmet Acar, Ahmet Boğa, Eyüp Şengül, İbrahim Hakkı Korkmazoğlu, Rükan Baran ile Mahmut Bektaş'ın şerhleri var. Konuya ait taşınmazların satışını doğru bulmadığımızdan şerh düşüyoruz.
O zaman oylamaya geçiyoruz. Kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir arkadaşlar.
Büyükşehir'de biz şu genel müdür olarak şu ana kadar 6 megawatt GES'i bitirdik. 18 megawatt GES'imiz de şu anda yapım aşamasında. Ama bunun mali karşılığını net bilmiyorum. Her ay mahsup taşıyoruz. Sayaçlar hususunda Mahmut Bey. Yine Abone İşleri Daire Başkanlığımızın vekili burada, o cevaplasın ama ben cevaplayabilirim. Her muhtarlık gelip müracaat etmesi halinde ilgili abonelerin, ki daha önce resen abonelerin üstünden gelmek için tek tek kişilerin imzası gerekiyor. Buyurup gelebilir, Abone İşleri Daire Başkanlığımızdan sayaçlarını alabilirler. Aboneleri almak kaydıyla. Sakarya'da 21 lira 10 kuruştur. Aydın'da 20 lira 59. Denizli'de 20 lira 08. İzmir'de 19 lira 79. Balıkesir'de 17.56. Antalya'da 16.91. Muğla 16.53. Samsun 15.76. Ben bunları tek tek sayabilirim. Şanlıurfa sondan 7. olmak kaydıyla 11.33'tür. Bu nedenle Şanlıurfa'mızda şu anda aslında çok ucuza suyu vermekteyiz. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Bizden sonra gelen Kayseri, Kocaeli, Erzurum, Malatya, Maraş, Mardin, Van ve Hatay illerimizdekilerin tamamı cazibeli olarak enerji gideri olmadan verilen sulardır. Ki Kayseri ile aramızda 11 lira 33 kuruş, Kayseri ise 11 lira 20 kuruştur. Yani sadece 0.1 kuruşluk bir fark var. Enerji bağlamında en ucuz suyu veren şu anda Şanlıurfa'dır. Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum.
Yani bunu lütfen hasreten arzımdır, ricamdır sizlerden. Eleştirisel noktada pahalı, işte elektrik faturada yarışıyor. Ya bakın bir suyun ilimizde yaklaşık 1284 tane köy ve 13 tane ilçe var. Ve bunların hepsinden su kaynağı enerjiyle verilmektedir. En basiti Malatya ilinde veyahut da Mardin ilinde veya Van ilinde bunların hepsi cazibeli olmasına rağmen 9 lira 50 kuruştur. Sadece 1 lira fark var aralarında. Ve tamamen kaynak suyu bunların. Sadece dağıtım ve klorlama parası verilmektedir.
Bizde bir ton suyun maliyeti ne kadar?
Şu anda il merkezi için söylüyorum. Çünkü ilçelerde, köylerde kuyu derinliklerine bağlı olarak değişmektedir. Biz şu anda 11 lira 33 kuruşa veriyoruz. Biz bunu şu anda 11 lira 20 kuruşa mal ediyoruz.
Maliyeti.
Maliyetinden sadece bir kuruş fazla alıyoruz. O da zarar etmemek için.
Faaliyet raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar.